Aa diye bir ses geldi. Abi öleceğim mi? İnanılmaz. Nasıl ölmedi ya? What? Cidden benim şeyim mi yokmuş? Nefes... Abi nefesim bitmiş, haberim yok. Nefesim bitmiş chat. Görmedim, unuttum. Doğru ya, shift'le koşuyordum. Artı adamı vururken de shift'e bastım. Bu arada bir ses çıksın ya. Aynen, oyuna şeyi getirmeleri lazım. Şu sesi getirmeleri lazım. Hani nefes azaldığı zaman <gasps> bu var ya, şunu getirmeleri lazım. Tüh, amına.